Küçük El Cezeri, eski bir atölyede oturmuş, çarklar ve dişlilerle dolu masasına bakıyordu. Aklında harika bir fikir vardı. Suyla çalışan dev bir fil saati yapacaktı. Günlerce çalıştı, çizimler yaptı, küçük çarkları birleştirdi ve parçaları özenle yerleştirdi. Sonunda muhteşem fil saati hazırdı. Su akmaya başladı ve filin üzerinde hareketli figürler canlandı. Herkes hayran kaldı. El Cezeri sadece saatler değil, şifreli kilitler de icat etti. Ayrıca otomatik oyuncaklar ve su makineleri gibi birçok önemli icadı da vardı. Bu icatlar gelecekteki mühendislik için temel oluşturdu. Tıpkı bugün kullandığımız makineler gibi. Büyük usta El Cezeri'ye, "Sen tam bir dahisin, bilimi ve bilgiyi paylaşman harika" dedi. El Cezeri'nin eserleri Topkapı Sarayı gibi önemli yerlerde korunuyor ve inceleniyor. Bu büyük mucit, icatları ve hayal gücüyle hepimize ilham vermeye devam ediyor.